Efendim tekrar günaydın. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu.
Günaydın.
Söylediğimiz gibi şu anda Çalar Saat'te konuğumuz. Adalet yürüyüşünü Ankara'dan başlattı. İstanbul'da sonlanacak ve Kılıçdaroğlu bugün 7. günü başlatacak. Az sonra bizim yayınımızdan hemen sonra. Günaydın efendim. Nasıl geçirdiniz geceyi, dinlenebildiniz mi?
Günaydın.
Öncelikle böyle başlayalım.
Doğa çok güzel, hava da çok güzel. Dolayısıyla dinlenerek geceyi geçirdim söyleyebilirim.
Efendim dün Türk siyasi tarihinde bir ilk gerçekleşti ve Çamlıdere Kavşağı'nda grup toplantısını gerçekleştirdiniz. Aynı zamanda kurmaylarınızla da o parti toplantılarını yine yol üzerinde yapıyorsunuz. Orada söylediğiniz bir cümle istifa resti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan öyle zannediyorum siz de takip ettiniz gelen açıklamalar. İzleyicilerimiz için tekrar sizin ne söylediğinizi hatırlatmak istiyorum. Yargıya talimat verdiğimi ispatlarsam istifa edecek misiniz diye seslendiniz Cumhurbaşkanı Erdoğan da eğer ispata yönelik bir şeyin varsa iddianı ispat et, senin yalan makinesi olduğunu bilmeyen kalmadı dedi. Bu şekilde yanıt verdi. Öncelikle bu konuyu konuşmak istiyoruz size.
Şimdi biz bir yürüyüş başlattık. Adı adalet yürüyüşü. Bu ülkede adalet yok. Kim bu ülkede adalet var diyorsa çıksın oturalım rahatlıkla tartışalım. Kavga edecek halimiz yok. Ama adaletin olmadığını mahalledeki bakkal da biliyor, en tepedeki kişi de biliyor. Bu ülkede adalet yok. Kim güçlüyse, kimin parası varsa, kimin avukat tutacak, onlarca yüzlerce avukat tutabileceği imkanı varsa, kimin siyasi gücü varsa bunların hiçbirisi mahkum olmuyor. Hepsi dışarıda elini kolunu sallayarak geziyor. Ama diğerleri aylardır içeride. Örnek verdim ben. 3 günlük asker. 3 günlük. Eline silah bile almamış. Hala hapiste. Bu mudur adalet? Örnek verdim. Bu mudur adalet? Eğer bu adalet diyorsanız benim adalet anlayışımla onların adalet anlayışı farklı. Yine söylüyorum. 3 günlük bebek, 3 günlük yeni doğum yapmış anne, 3 günlük bebek annesinden ayrılıyor. Bu mudur adalet? Ya 3 günlük çocuk anne sütüne muhtaç değil midir? Annenin suçlu olup olmadığı bir tarafa bırakıyorum. Yeni doğan çocuğun ne günahı var? Aldınız, hapse attınız. Şeker hastası, ilaçlarını vermediniz. Öldü. Peki ne oldu? Bu mudur adalet? Yine aynı şekilde söyledim. Gencecik asker, komutan emretmiş çık dışarı, hiçbir rütbesi falan yok bu askerin. Linç ediliyor. Ya linç etmek suç değil midir? Suçtur. Bunun soruşturulması gerekmiyor mu? Gerekiyor. Peki nerede bu adalet? Nerede bu adalet? Hadi bunları bıraktım bir tarafa. Dünyanın en pahalı mazotunu çiftçiye satarsın. Ya bu mudur adalet? Dünyanın en pahalı mazotu, bir daha söylüyorum, çiftçiye satarsın. Bu mudur adalet?
Yani adalet için yürüyoruz. Ben soru soruyorum, beni suçluyor. Niçin yürüyorsun diye. Ya yürümeyip ne yapacağım ben? Demokratik hakkımı, anayasal hakkımı kullanıyorum ben. Efendim ben size lütuf veriyorum. Lütuf için siz içinde yürüyorsunuz diyorum. Lütfediyorum diyor size. Ya ne zamandan beri benim doğuştan gelen haklarım, ne zamandan beri anayasanın bana verdiği haklar bir başka kişinin iki dudağında lütfa dönüşecek? Böyle bir anlayış mı var? Ben kendisiyle tartışmak istemiyorum. Yani medya aracılığıyla tartışmak istemiyorum. Kendisine şunu söyledim. Cesaretin varsa oturalım. İki medeni insan gibi. Örneğin Fox TV'de olabilir. Oturalım. Veya onun arzu ettiği bir televizyon kanalında. Oturalım konuşalım. Niye bana ikide bir her türlü suçlamayı yapıyor? Ya sen Cumhurbaşkanlığı koltuğunda oturuyorsun. Sözde Cumhurbaşkanısın. Sözde tarafsızsın. Tarafsızlığın üzerine, namusun ve şerefin üzerine yemin ettin. E kardeşim niye ikide bir kalkıyorsun adalet yürüyüşüyle ilgili olarak her türlü suçlamayı yapıyorsun? Kendisine adalete müdahale ettiğini söyledim. Evet, adalete müdahale ediyor.
Siyasi geleceğinizi ortaya koyarak da bir belgeden bahsettiniz efendim.
Açık ve net herkes biliyor bunu.
Nedir o belge? Ne zaman açıklayacaksınız? Cumhurbaşkanı Erdoğan varsa belge ispatla açıkla diye seslendi size.
Efendim ben bir soru daha sorayım izin verirseniz. 15 Temmuz soruşturmasını yapan Cumhuriyet Savcısı neden görevden alındı? Herhalde çok anlaşılır bir soru soruyorum herhalde. 15 Temmuz gibi hain darbe girişimini yapan bir olayı soruşturan savcı hangi gerekçeyle görevden alındı?
Elinizdeki belge bu yeni sorunuzla mı ilgili, ipucu mu?
Herhalde bilirler değil mi? Belki siz bilmezsiniz. Herhalde onlar bilir. Efendim Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun kararıyla alındı. Niçin? Bu savcı niçin görevden alındı?
Elinizdeki belge bunun ipucusu mu?
İki.
Dinliyorum efendim.
Efendim çok açık ve net.
Elinizdeki belge bu söylediğiniz, sorduğunuz sorunun ipucu mu aslında?
Şimdi siz, ben bakın yani ben size söylüyorum zaten. Görevden alınma herhalde sözde görevden alınmıyor değil mi? Bir yazıyla görevden alınıyor herhalde. Ve ben şunu sormak istiyorum. Hangi gerekçeyle bu savcı 15 Temmuz hain darbe girişimini soruştururken görevden alındı? Bu kadar açık, bu kadar net söylüyorum. Şimdi siz hem darbeden şikayet edeceksiniz, darbe girişiminden, hem hain darbe diyeceksiniz. 292 şehidimiz var diyeceksiniz. Şu kadar gazimiz var diyeceksiniz. O şehitlerin ve gazilerin kanı yerde kalmasın diye herkes mücadele edecek. Herkes bu konuda elinden gelen her türlü katkıyı yapacak. Ama bu olayı soruşturan savcı görevden alınacak. Niçin? Ben bu sorunun cevabını bekliyorum. Bakın anlaşılmayan bir soru değil. Arzu ediyorsa Sayın Erdoğan gelir beraber oturup konuşuruz.
Efendim, dinliyorum efendim.
İki, İki, hain darbe girişiminin ortaya çıkması ve soruşturulması gerekiyordu. Araştırılması gerekiyordu. Mecliste bu dosya kapatıldı. Kimin oylarıyla kapatıldı? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Dosya açığa kavuşmadı. Şimdi biz söyledik, şunu söyledik. Dedik ki siz çıkın deyin ki biz MİT müsteşarını ve biz Genelkurmay Başkanı'nı darbeyi soruşturan, araştıran komisyona biz göndermedik. Bunu söylemediler ama onlar gelmediler. Şimdi bunun üzerine ben şunu söyledim. Olur, peki hadi Türkiye Büyük Millet Meclisi bir soruşturma yapmıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin raporu sadece toplumu aydınlatan bir rapor. O zaman bu işi soruşturan kim? Cumhuriyet adına Cumhuriyet Savcıları. O zaman Cumhuriyet Savcılarına neden gidilip ifade verilmiyor? Genelkurmay Başkanı'nı ve MİT Müsteşarı'nın Cumhuriyet Savcılarına gidip 15 Temmuz hain darbe girişiminin aydınlatılmasıyla ilgili neden, niçin bilgi vermiyorlar? Neden, niçin bilgi vermiyorlar? Siz neden Genelkurmay Başkanı'nı, neden MİT Müsteşarı'nı savcıya gidip ifade vermesini sağlamıyorsunuz ve bunu engelliyorsunuz? Ne söyleyeyim ben başka? Bana söyleyin. Benim ne söylemem gerekiyor?
Efendim o zaman bu konuyla ilgili cümleleriniz böyleyse bir diğer önemli konuya geçelim. Sayın Başbakan'ın yine size yönelik cümleleri oldu. Kavurmacı'nın tahliyesinden sonra vicdan uyarısı yaptı Sayın Kılıçdaroğlu, tutuklanmasından sonra eleştirdi. Hangisi doğru dedi. Bir diğer cümlesi daha, zihinsel bedensel yorgunluğu var, yürüyüşü bırakmasında yarar var diye seslendi size.
Şimdi bizim hukukumuzda, ceza hukukumuzda asıl olan tutuksuz yargılamadır. Kavurmacının tutuklanması, sonra serbest bırakılması, sonra efendim kamuoyundan gelen tepkiler nedeniyle tekrar tutuklanması, bu hukuk değildir, bu adalet değildir. Bir kişi potansiyel suçlu olabilir, yargılanabilir, mahkemeye çıkabilir, savcıya çıkabilir, ifade verebilir. Ama mahkeme kararı kesinleşmeden onun tutuklanmasını doğru bulmayız. Ve doğru da değildir. Ben eğer bir adalet yürüyüşü yapıyorsam, adalet sadece kavurmacı için, sadece hapiste olan öğretim üyeleri için, sadece hapiste olan erler, sadece hapiste olan askeri öğrenciler için yapmıyorum. Adalet hepimiz için geçerli bir kavramdır ve hepimizin üzerine titremesi gereken bir kavramdır. Ben de adaleti savunacağım ama herkes için savunacağım. Şimdi bir kişiyi alıyorsunuz, tutukluyorsunuz, bir üst mahkemeye gidiyor. Efendim kamuoyundan gelen tepkiler nedeniyle serbest bıraktık, sonra tekrar tutuklamaya karar verdik diyorsunuz. Atilla Taş, Murat Aksoy örneğinde olduğu gibi savcı diyor ki tutuksuz yargılansınlar bunlar. Hakim de tutuksuz yargılansınlar diyor. Ama sonra birdenbire bir karar çıkıyor ortaya. Neden tutuksuz yargılansınlar? Bunları tekrar alalım, tekrar tutuklayalım. Kim müdahale ediyor yargıya? Kim müdahale ediyor?
Ben müdahale etmiyorum. Anayasanın 138. maddesinden söz ediyorlar. Hiçbir makam, mevki sahibi olanlar veya kişiler yargıya emir, talimat veremezler diye gayet açık, gayet net cümleler kurmuş. Dün grup toplantısında da bunu okudum. Şimdi o maddenin düzenleniş gerekçesi benim için değil, sizin için de değil, sokaktaki vatandaş için de değil. O maddenin düzenleniş gerekçesi elinde güç bulunduran kişilere yöneliktir. Yani başbakandır, yani bakandır, yani Adalet Bakanı'dır. Bunlar yargıya emir ve talimat veremezler diyor. Ama tam aksine vatandaşın zaten emir ve talimat verecek hali yok. Kim emir ve talimat veriyor? Kim yargıyı engelliyor? Kim darbenin ana aktörlerinin savcıya gidip ifade vermesini engelliyor? Ben mi engelliyorum? Ben söylüyorum gidin diye. Ama birileri onlara diyor ki gitmeyin diyor. Bürokrat siyasi desteği almadan böyle bir yola başvuramaz. Siyasi desteği ve siyasi talimatı alıyor ve gereğini yapıyor. Şimdi ben şu soruyu sormak istiyorum. Bütün 15 Temmuz şehitleri adına sormak istiyorum. 15 Temmuz şehitleri ve gaziler adına sormak istiyorum. Sizin karnınız şu anda yerde. Sizin karnınızın yerde kalmaması için her türlü mücadeleyi yapacağım. Bunun sözünü verdim. Her türlü mücadeleyi, her türlü suçlamayı yapabilirler. Hiç önemli değil. Beni eleştiriyor. Her iftar sofrasında oturuyor, beni eleştiriyor. Çünkü onun tek gündemi benim. Ya arkadaş, beni eleştireceğine çıksana karşıma. Senin cesaretin yok mu? Aklın yok mu? Mantığın yok mu? Gel. Bak oturalım. Medeni iki insan gibi. Bana sor. Beni yalancılıkla suçluyor. Ama şu cümleyi kursun. Şurada yalan söyledi desin. Diyemiyor. Ama ben dünya kadar yalanını söyleyebilirim. Ama ben hani bu kısır tartışmaların içine girmek istemiyorum. O onu dedi, bu bunu dedi, o onu yaptı, bu bunu yaptı. Hayır efendim. Biz bu ülkede adalet istiyoruz. Kendim için değil, çocuklarım için değil, evlatlarım için değil, partim için değil, partilerim için değil. Her vatandaşım için adalet istiyorum. Bu ülkede adalet yok. Bir daha altını çiziyorum. Bu ülkede adalet yok. Bu ülke şu anda 20 Temmuz darbesinin sancılarını yaşıyor.
Efendim adalet yürüyüşünü sürdürüyorsunuz.
Şimdi bakın bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Bir şey daha söyleyeyim. İki tane gencecik öğretmen. Kanun hükmünde kararnameyle görevlerine son verildi. Gerekçe? Hiç yok. Niçin son verildi? Yok. Peki hak arama? Hak arama da yok.
Siz de Sayın Başbakan'a bu konuyla ilgili bir mektup gönderdiniz.
Nereye başvuracaklar? O da belli değil.
Ve yine kurmaylarını görevlendirdiğini ama ailelerinde biraz daha o mektubu ve bu iki eğitimciyle ilgili olan kısmı açabilir misiniz?
Sayın Başbakan, evet, evet, evet. Bakın Sayın Başbakan'a, Tabii. Şimdi bu iki eğitimci görevlerine son verildi. Bunlar gittiler Ankara'da İnsan Hakları Anıtı önünde birer A4 kağıdın üzerine ben işimi istiyorum diye bir yazı, o kadar. İşimi istiyorum. Hakkımı istiyorum yani diyor. Adalet istiyorum diyor yani. Aldılar götürdüler polisler. Talimat üzerine tabii. Aldılar götürdüler, ceza yazdılar. Tekrar onlar sabahları gittiler oraya. Toplumsal destek artınca bu sefer vay efendim siz bunu niye yapıyorsunuz diye aldılar, hep beraber götürdüler savcının önüne, tutukladılar. Bunlar terör örgütünün mensuplarıdır diye. Ya ellerine silah aldı mı bunlar? Hayır. Cam çerçeve kırdı mı bunlar? Hayır. Bunlar ne yaptılar? Bir A4 kağıdın üzerine işim istiyor dediler. Şimdi ben bu toplumun vicdanına seslenmek istiyorum. Bir kişinin işini istemesi ne zamandan beri suçtur? Bir kişinin hak araması ne zamandan beri suçtur? Bir kişinin adalet, adalet, adalet demesi ne zamandan beri suçtur? Aldılar, hapse attılar. Kimin talimatıyla hapse attılar? Benim talimatımla mı? Eğer bu ülkede başbakan başbakan olsaydı, bu ülkede cumhurbaşkanı cumhurbaşkanı olsaydı, bu ülkede demokrasi olsaydı ve bu ülkede adalet olsaydı, yürüyüşü önce cumhurbaşkanının, yürüyüşü önce başbakanın yapması gerekirdi. Adalet derdi ya. Açardı, böyle bir rezalet olur mu derdi.
Peki efendim, Sayın Başbakan'dan ya da yine hükümet kanadından size bu yürüyüşü durdurun, bu yürüyüşü durdurun şeklinde bir yaklaşım, telkin geldi mi? Bizim tanık olmadığımız şekilde. Bir yandan da bu yürüyüşe FETÖ'ye alet ediliyor. FETÖ'nün oyunu deniliyor. CHP lideri Kılıçdaroğlu FETÖ ağzıyla konuşuyor deniliyor. Bunu da sormak istiyorum. Bu eleştirilere yanıtlarınızı da merak ediyorum.
Vallahi samimi söylüyorum, FETÖ'nün ne konuştuğunu, nasıl konuştuğunu ben bilmiyorum. Ama onlar gayet iyi biliyorlar FETÖ'nün nasıl konuştuğunu, neler yaptığını. Hayatım boyunca FETÖ'yle hiçbir zaman ne telefonla ne şahsen ne bir araya geldim, ne oturdum, ne konuştum. Ama onlar hem telefonla konuştular, hem paralar verdiler, her türlü imkanı verdiler. FETÖ'cüleri aldılar, devletin en duyarlı noktalarına onları yerleştirdiler. Ben sadece ve sadece adalet istiyorum. Adalet, adalet ve adalet. Bunu istiyorum ben. FETÖ'cülükle benim ne ilgim var? Onların hepsinin ilgisi var. Hepsinin ama. 2004 yılında, bakın 2004 yılında Milli Güvenlik Kurulu kararını ben uygulamadım. Onlar ben uyguladım demiyorum. Onlar uygulamadılar. Onlar aldılar 2004 yılında Milli Güvenlik Kurulu uyardı. Bak bu FETÖ çok tehlikedir, yapmayın, etmeyin. Onlar bunu yok saydılar. Kararı yok saydılar. Şimdi kalkmışlar FETÖ'cülük oynuyorlar. Niçin? Biz adalet yürüyüşü yapıyoruz diye.
Ben bir adaletsizlik yaptıysam beni suçlasınlar. Bakın bir daha söylüyorum. Bir adaletsizlik yaptıysam beni suçlasınlar. Ama ben onların tonlarca, yüzlerce adaletsizliğini kamuoyunun önüne serdiğim için itiraz ediyorlar.
Yine çok önemli bir açıklama.
Öğretim üyeleri hapiste.
Siyaset bunu konuşuyor. Dün akşamdan itibaren Deniz Baykal'ın açıklamasından sonra aslında Deniz Baykal henüz yürümeyen ama zorlamalara başvurulursa kesinlikle yürüyecek olan milyonlar var. Ne dersiniz? Siz ne düşünüyorsunuz bu açıklamayla ilgili? Ve önümüzdeki günlerde mesela bu adalet yürüyüşü hayır cephesini konsolide edebilir mi? Eklenenler olabilir mi? MHP'li muhalifler açısından, Saadet Partisi'nden Meral Akşener gibi isimler de yine bu yürüyüşe dahil olabilirler mi? Size de bu yönde açıklamaları, mesajları oluyor mu?
Kim adaletten yanaysa, kim haktan, hukuktan yanaysa hepsini bu yürüyüşe bekleriz. Ben sadece ve sadece şu açıklamayı yaptım Ankara'dan çıkmadan önce. Bir basın toplantısı düzenledim. O basın toplantısında dedim ki ben yarın Kızılay'a gideceğim. Tek başıma gideceğim. Elimde bir pankart olacak. Üzerinde sadece adalet yazacak ve ben İstanbul'a yürüyeceğim. O kadar. Ben kimseyi davet etmedim. Kimseye gelin demedim. Ama bugün binlerce kişi geliyor. Bu yürüyüşe destek veriyorlar. Kim yürüyüşe destek verirse adalet adına söylüyorum. Allah onlardan razı olsun. O kadar. Başka söyleyeceğim ne var? Adalet benim için değil. Ben istemiyorum adaleti. Adaleti toplumun her kesimi için istiyorum. Bireysel olarak benim bir sorunum yok. Olabilir. Kızabilirler, yine bir talimat verebilirler. Kılıçdaroğlu'nu da tutuklayın diyebilirler. Her şeyi yapabilirler. Bunların hiçbirisi vız gelir tırıs gider. Ben bu ülkede adalet istiyorum. Ben bu ülkede huzur istiyorum. Ben bu ülkede barış istiyorum. Ben bu ülkede benim gibi düşünmeyen insanla beraber sokakta birlikte yürümek istiyorum. Sohbet etmek istiyorum. Fıkra anlatmak istiyorum.
Somut olarak size biz de sizin yanınızda olmak istiyoruz, bu yürüyüşe katılmak istiyoruz diyen oldu mu mesela efendim?
Bakın bugün yürüyüş yapıyoruz. Affeder, şu cümleyi de tamamlayayım.
Buyurun efendim.
Evet, şu cümleyi de tamamlayayım. Bu yürüyüşte şunu gördüm. Dünyanın en güzel doğası, dünyanın mükemmel bir doğası var. Doğası Türkiye'de, huzur içinde. Ağaçlar, yeşilin bütün tonlarını görmek mümkün. Ve arkadaşlarıma şunu söyledim. Ya bu cennet ülkeyi niçin cehenneme çeviriyorlar? Yani adaletsiz bir yerde cennette yaşayabilir misiniz? Ya bu cennet gibi ülkede çam ağaçları var, her türlü ağaçlar var. Canlılar yaşıyor içinde, yüz binlerce canlı yaşıyor. Sular var, göller var. Güzel yağmuru var, güzel güneş açıyor. Ondan sonra huzuru hissediyorsunuz. Yeşile, ağaçlara baktığınızda tabiatın güzelliğini hissediyorsunuz. Cennet gibi bir ortamda yürüdüğünüzü görüyorsunuz. Ama bu ülke cehenneme çevrilmiş vaziyette. Neden?
Efendim sanatçılarla yürüyorsunuz, şarkılar, türküler söyleyerek yürüyorsunuz.
Bunu arayacağız.
Tekrar sormak istiyorum. Mesela Meral Akşener'den, Sayın Temel Karamollaoğlu'ndan ya da o Hayır cephesinden biz de bu yürüyüşe katılmak istiyoruz diye düşünen ve size bu yönde mesaj gönderen oldu mu?
Önümüzdeki günlerde bütün bu ayrıntıları hep birlikte göreceğiz.
O zaman burada bir sürpriz olacak. Bunu şimdi söylemek istemiyorsunuz. Peki bu 2019 hazırlıklarını da sormak istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanı teşkilatına seslendi. 2019'da hazır olun dedi. Siz Cumhuriyet Halk Partisi olarak nasıl hazırlanıyorsunuz ve hayır cephesi olarak ya da nasıl bir hazırlık yürütülüyor? Bunu da sormak istiyorum.
Önce şunu ifade edin, bir cephe anlayışı içinde değiliz. Bu ülkede demokrasiden yana olanlar, adaletten yana olanlar, huzurdan yana olanlar, kavgadan uzak olanlar birlikte hareket etmek zorundalar. Birlikte çaba harcamak zorundalar. Çünkü bizim sadece kendimize değil, ülkemize, çocuklarımıza, torunlarımıza karşı da sorumluluğumuz var. Bu sorumluluk bilinciyle hareket edeceğiz. Onlar ne derlerse desinler. Teşkilatlarına şunu söyleyebilirler, bunu söyleyebilirler. Devletin bütün imkanlarını kullanabilirler, vergileri kullanabilirler. Adaletten söz ediyorlar. Ben şunu sormak isterim. Bütün vatandaşlarımın huzurunda sormak isterim. Kul hakkı yiyen adam adalet dağıtabilir mi? Kul hakkı yiyen adamdan adil sözler duyulabilir mi? Ya bunu anlamak bile mümkün değil. Dolayısıyla ben şunu bir daha söylüyorum değerli vatandaşlarıma. Düşünün, düşünün, düşünün. Elinizi vicdanınıza koyun ve ondan sonra oturun karar verin. Ben adalet yürüyüşü yapıyorum. Ben yürüyorum. Ben yürürken keyif alıyorum. Yürürken elbette konuşuyorum arkadaşlarımla. Türkiye'yi de izliyorum. Dünyayı da izliyorum. Birilerinin çok rahatsız olduğunu da ben gayet iyi biliyorum. Rahatsız olmaları beni çok mutlu ediyor. Çünkü onlar da biliyorlar ki bu ülkede adalet yok. Beni eleştirirlerken diyorlardı ki Kılıçdaroğlu adalet için yürüyor, niçin yürüyor vesaire vesaire vesaire. Ama şunun cevabını, ama şunu söyleyemiyorlardı.
Efendim,
Efendim bu ülkede adalet var ya, niye yürüyorsun sen arkadaş diyemiyorlardı.
bu yürüyüşle ilgili olarak sizin öne
Dün beyefendi ülkede adalet var demeye başlamış.
mesajınız adalet ama bir diğeri de provokasyonlara dikkat. Özellikle bu konuya önemle eğiliyorsunuz. MHP lideri Devlet Bahçeli'den de yine size yönelik eleştiriler oluyor. Ve Deniz Baykal'ın 1 milyon kişi yürür cümlesi de bu anlamda biraz da tehlikeli bulunuyor. Siz ne dersiniz?
1 milyon da yürüyebilir, 50 milyon da yürüyebilir. Yani adalet talebi kadar, adaleti talep etmek kadar doğal ne olabilir? Herkes yürüyebilir. Yürümekten bir zarar gelmez. Bakın biz 100 kilometreyi tamamladık. Cam mı kırıldı? Çerçeve mi kırıldı? Trafik mi aksadı? Hayır. Ne söylüyoruz? Medeni insanlar gibi.
Adalet istiyoruz kendi ülkemizde. Hepimiz için adalet istiyoruz. Ama tahrik etmeye kalkacaklardır. Provokasyonlara bizi alet etmeye çalışacaklardır. Bu konuda son derece dikkatliyiz. Provokasyonlara kapalıyız. Ne yaparlarsa yapsınlar, hiçbir şekilde onlarla oturup tartışmayacağız, müdahale etmeyeceğiz. Şunu da ifade etmek isterim. Yolda gelirken çok sayıda kamyon şoförü, çok sayıda minibüs şoförü, otobüs şoförü, çok sayıda tır şoförü klakson çalarak bize destek veriyorlar, el sallıyorlar. Onlara yürekten teşekkür ederim. Ülkücü arkadaşlarımız, onlar da zaman zaman araçtan geçerken veya meskun mahalleden geçerken camları, pencereleri açarak onlar da bize sempatilerini gösteriyorlar. Bütün arkadaşlara, Adalet ve Kalkınma Partili saygıdeğer yurttaşlarımız da var. Onlar da yeri geldiğinde alkışlıyorlar. Çünkü adalet istiyoruz, kimseye kızmıyoruz, kimseye hakaret etmiyoruz, kimseye saldırmıyoruz, kimseye kötü söz söylemiyoruz.
Sayın Bahçeli'nin de açıklamaları oldu. Biliyorsunuz siz de takip ettiniz. Ve ya karşı taraftan da birileri o adalet yürüyüşüne yönelik bir yürüyüş başlatırsa dedi. Böyle bir uyarısı da oldu. Ne dersiniz?
Komplo teorilerine artık karnımız tok. Biz adalet istiyoruz. Ne yapacaklar? Adalet isteyenleri dövecekler mi? Adalet isteyenleri öldürecekler mi? Ya bunu mu yapacaklar? Bunlar kamuoyunu tahrik için önceden hazırlama demeçleridir. Bunlardan özenle kaçınmak lazım. Biz hiç kimseye saldırmıyoruz, hiç kimseye kızmıyoruz. Böyle lüks yerlerde de yatıp kalkmıyoruz. Yürüyüşümüzü yapıyoruz. Yani bu yürüyüş Türkiye demokrasi tarihine geçecek olan bir yürüyüştür. Bu yürüyüşün adı adalet yürüyüşüdür. 20 Temmuz darbesini yaşıyoruz. 20 Temmuz darbesi içinde hiç kimsenin can ve mal güvenliği yoktur. Hiç kimse rahatlıkla sokaklarında, caddelerinde gezemiyor bu ülkenin. Dolayısıyla biz kendi ülkemizde her vatandaş için huzur istiyoruz. Huzur istemek eğer suçsa ben bu suçu işliyorum. Eğer adalet istemek bir suçsa ben bu suçu işliyorum. Adalet istemek, huzur istemek, birlikte yaşamak, farklı düşüncelere saygı göstermek bir suçsa evet ben bu suçu işliyorum. Bütün Cumhuriyet savcılarına, başbakana, Cumhurbaşkanlığı koltuğunda sözde oturan zata bütün bunların hepsini söylüyorum. Evet ben adalet yürüyüşü yaparak bir suç işliyorum diyorsanız evet ben bu suçu işliyorum.
Efendim dokunulmazlıklar meselesi var. Aslında siz bu konuyla ilgili daha önceden bir açıklama yaptınız. Bugün olsa, bugün gündeme gelse yine dokunulmazlıkların kaldırılmasına evet derim dediniz. Sayın Baykal'ın dün bir açıklaması oldu.
Evet.
Kürsü dokunulmazlığıyla sınırlandırılsın dedi. Acaba bu Sayın Baykal'ın kendi görüşü mü, partinin görüşü mü, partinin görüşünü yansıtıyor mu acaba Sayın Baykal'ın bu çıkışı?
Partimizin görüşü parti programında var. Parti programında kürsü dokunulmazlığı hariç bütün dokunulmazlıklara karşı çıkılması gerektiği düşüncesi var. Zaten bu kurultayın aldığı bir karar. Beni de aşar, Sayın Baykal'ı da aşar. Hepimiz partinin kurultayının aldığı karara saygı göstermek zorundayız.
Efendim bir de yine önemliydi. Gazeteci Hasan Cemal dün sizinle birlikte yürüdü ve bu yürüyüşü Maltepe cezaevine kadar değil de Edirne'ye kadar uzatalım dedi. Selahattin Demirtaş'ın tutuklu bulunduğu cezaevine kadar. Böyle bir hazırlığınız var mı? Rotanız ne olacak?
Şu anda öyle bir hazırlığımız yok.
Peki efendim biraz daha yürüyüşle ilgili konuşalım. Biliyorum bu da son soru olsun. Siz başlayacaksınız, 7. günü başlatacaksınız. Arkanızda da kalabalıklar var. Sağlığınızı sormak istiyorum. Bir de biliyorsunuz Boray Uras 17 yıl önce kızını kaybetmişti trafik kazasında. O da kendisi de İstanbul'dan Ankara'ya yürümüştü. Size yönelik önerileri de oldu ve sağlık sorunlarıyla karşılaşabileceğiniz önerileri oldu size. Ve doktorlarınız ne yapıyor, nasıl koruyorsunuz kendinizi, sağlığınız nasıl? Bunu da merak ediyorum.
Sağlığım iyi, görüyorsunuz, fena değil. Yürüyüş o günde ortalama 18-20 kilometre arasında yürüyüşümüz var. Bu genelde 5'er kilometre şeklinde gerçekleşiyor. Bir yürüyüşü yapıyoruz, bir mola veriyoruz. Tekrar bir yürüyüş, bu kez daha uzun bir mola veriyoruz. Yaklaşık 3 saatlik. Sonra tekrar bir yürüyüş, yine yarım saatlik bir mola ve sonra akşam konaklayacağımız yere gidiyoruz. Bu çerçevede bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Başlangıçta Ankara'dan çıkarken güneş vardı. Dolayısıyla güneş yanığıyla karşılaştık. Etabın bir başka aşamasında 20 kilometreyi yağmur altında geçirdik. Yağmur yağıyordu. Güzel bir havaydı yine. Atmosfer son derece güzeldi. Bugün hava kapalı ama tabiat çok güzel. Gerçekten sizin de burada olmanızı çok isterim. Olağanüstü güzel bir doğası var Bolu'nun. Buradan biraz sonra çıkacağız. Çam ormanları arasında İstanbul'a doğru yürüyüşümüzü sürdüreceğiz.
Efendim,
Sağlığım çok şükür iyi. Sağlığım çok şükür iyi. Bana önerileri iletti arkadaşlarım. O vatandaşımıza da yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Kendi yaşadığı deneyimleri bana aktardığı için.
ve tırnakları düşecek dedi bu yolculuğun sonunda Kılıçdaroğlu'nun. Bu da dikkat çeken bir konuydu. Gazeteci büyüğümüz Uğur Dündar da bugünkü köşe yazısında buna da değinmiş.
Evet, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, efendim çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Çalar Saat'e konuk oldunuz. Gündemi değerlendirdik. Bu istifa restini konuştuk. Bir belge dediniz. Onun ipuçlarını da bizlerle paylaştınız ve şimdi 7. günü başlatacaksınız arkanızdaki kalabalıkta. Son olarak söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir cümle varsa onu da alalım efendim.
Şunu söylemek isterim bütün vatandaşlarıma. Türkiye'nin neresinde yaşarlarsa yaşasınlar, hangi siyasi görüşten olursa olsunlar, bütün vatandaşlarım bulundukları yerde, kahvede, lokantada, parkta, caddede, sokakta, aile sohbetlerinde adaleti savunsunlar, adaletin güzelliğini anlasınlar. Dün söyledim, adalet aslında Allah'ın emridir ve bütün peygamberler adaleti savunmuşlardır. Adaletli bir dünya için mücadele etmişlerdir. Biz de adaleti savunuyoruz. Adaletin olmadığı yerde devletin olmayacağını, adaletin olmadığı yerde huzurun olmayacağını ifade ediyoruz. Son derece barışçıl, son derece kucaklayıcı bir yürüyüş gerçekleştiriyoruz. Kimseye zarar vermek gibi bir düşüncemiz asla söz konusu değil. Türkiye'ye ve dünyaya, bütün insanlara şunu söylüyoruz. Adalet, adalet, adalet.
Efendim çok teşekkür ederiz. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu adalet yürüyüşünü sürdürüyor. Kısa bir ara vereceğiz. Çalar Saat devam edecek.